Ozan şimdi. Ozan. Hadi gel. Gel bak gel. Hadi oyun oynayacağız gel. Gel oğlum. Aferin sana. Gel bakalım. Enis hadi. Oh.
Aferin Ozan'a. Ne haber Ozan? İyi misin? Hadi gel biraz boyama yapalım.
Oh.
Oh, oh.
Oh.
Hangi renkte boyamak istersin? Kırmızıyla boyar mısın?
Aferin, devam et. Devam et.
Boya oğlum, boya.
Burayı da boya. Aferin, burayı da boya. Burayı da boya.
İçine boyayacaksın.
İçini boya, içini. Heh. Aferin. Devam et. Bak burayı da boya. Taşırmadan. Heh, burayı da boya. Evet, burayı da boya. Burayı, burayı, burayı. Heh.
Evet.
Aferin. Evet.
Evet, güzel oldu.
Burayı da boya. Yavaş. Burayı da boya.
Aferin Ozan'a.
Aferin sana.
Alkış. Çok güzel boyadın.
Al bakalım.
Aferin sana. Bunu da asalım biz. Burada dursun. Ben onu asacağım sonra. Al bakalım.
Hadi köprü yapalım.
Hadi bir köprü yap bize.
Benim de.
Evet öyle öyle. Çok güzel.
Evet, evet doğru.
Hadi yap, hadi yap.
Evet.
Güzel. Çok güzel. Aferin sana.
Aferin sana.
Harikasın.
Harika.
Çok güzel oldu.
Al bakalım bir tane daha.
<laughs> Aferin Ozan'a. Bir kere daha yapabilir misin Ozan? Köprü yap.
Hadi köprü yap bakalım.
Köprü yap. Ozan.
Hadi köprü.
Köprü yap.
Hadi köprü köprü.
Köprü yap, köprü.
Hadi köprü yap.
Bunu da al. Olmadı. Onu aç.
Hı.
Ha. Ha. Evet, çok güzel köprü yaptı.
Evet, işte oldu. Aferin.
Aferin Ozan'a. Evet, ver bakalım ona. Ozancığım.
Hı.
Bak, bunlar ne? Ne bunlar? Ben şimdi senden daireyi istiyorum. Aferin oğluma.
Aferin sana.
Çok güzeldi. Bak babası.
Al bakalım.
Daireyi çok güzel biliyor Ozan.
Evet. Aferin Ozan'a.
Daireyi artık biliyormuş Ozan. Ozancığım, daireyi ver. Aferin benim oğluma, bak babası bana daire verdi Ozan.
Aferin.
Bu daire.
Evet. Hı hı.
Çok güzel. Aferin sana. Ozan bana bak. Bana bak. Daireyi ver. Aferin benim oğluma.
Aferin sana.
Çok güzel. Aferin benim oğluma. Çok güzel. Ozan bana bak. Bana bak. Daireyi ver. Babası bak bak bak.
Aferin benim oğluma ya.
Aferin oğluma, daireyi verdi bana.
<laughs>
Çok güzel. Evet. Evet Ozan bana bak. Daireyi ver. Aferin sana be. Çok güzel yapıyorsun sen.
Al bakalım.
Çok güzel. Ozan. Daireyi hallettik bak. Gördün mü?
Bir tane daha yaptık.
Ozancığım. Bana bak. Bana bak. Ozan. Şşş.
Anneye bak. Aha.
Bana bak. Üçgeni ver. Evet, o üçgen.
Aferin benim oğluma.
Aferin sana. Çok güzel. Aferin, bana üçgeni verdin. Bu üçgen. Değil mi? Aferin sana. Peki dur bakalım. Şimdi şaşırtma sorusu. Ozan. Ozan. Bana bak. Bana bak. Ozan bana bak. Şşt.
Bak anneye bak.
Bana bak, bana bak. Daireyi ver. Aferin sana. Çok güzel.
Aferin.
Bunlar süper oldu yahu. Al bakalım bir köprü yap bize. Daire süper. Harikasın.
Aferin benim oğluma.
Harikasın. Evet.
Aferin.
Hadi biraz oyun hamuruyla oynayalım babası. Yuvarlak yapacağız. Aferin Ozan'a, bunları çok güzel yaptı. Hah, çıkart. Al.
Hadi yuvarlak yapalım.
Al babası. Ben yapıyorum.
Böyle böyle yap. Böyle böyle.
Bana da ver. Ben de yapayım. Bir tane al Ozan. Bir tane. Helal helal. Hadi böyle yapalım.
Böyle böyle. Bak bak bak. Böyle yap hadi. Böyle yap o zaman.
Bak.
Hı. Bu yuvarlak. Ozan yuvarlak yapıyor şimdi.
Evet, çok güzel oldu bak babası. Aferin sana. Çok hoş oldu. Hadi bir daha yapalım.
Evet.
Getir. Bak böyle bozalım. Bozalım. Hadi yuvarlak yap. Yuvarlak yap. İyi, evet böyle yap. Tamam. Hadi şimdi koy. Koy böyle Ozan, bak böyle koy. Ozan.
Hadi buraya koy, yuvarlak yapalım.
Koy. Koy buraya. Buraya koy. Buraya koy. Bak bak böyle yap. Böyle. Böyle böyle. Böyle böyle. Dur. Ha, sen yap burayı o zaman.
Bak, Ozan yuvarlak yapıyor.
Yuvarlak yapıyoruz.
Evet. Hadi bir kere daha yapalım.
Hadi bir de solucan yapalım. Ozan solucan yap. Böyle yap. Ozan böyle yap, böyle yap.
Hadi böyle yap, böyle böyle. Ozan hadi böyle yap. Heh.
Aferin oğluma.
Aferin.
Babası önlerini versene, unutma. Aferin sana. Bak bakayım. Bakayım solucanına. Ay çok güzel olmuş.
Aferin. Al bakalım.
Aferin sana. Hadi bir de yuvarlak yapalım. Yuvarlak yapalım mı? Dur böyle böyle. Buna basalım. Eline getir, eline getir. Böyle. Buraya buradan zor yapıyorum ben ya.
Gel. Bak yuvarlak yapalım hadi.
Böyle çevir. Çevir, çevir. Aferin sana.
Ozan yuvarlak yapıyor annesi bak.
Aferin. Bak bunda daha şeyimiz var, yolumuz var. Hadi topla Ozan. Hadi topla.
Hadi bunu da topla.
Bunu da topla. Topla. Biraz kağıda karalama yapalım. Önce boyama. Aferin sana. Ver bakalım onu bana. Onu ver. Bunu buraya boyayalım.
Hadi boyayalım bunu.
Hangi renk boyayalım? Yırtma. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Boyayacağız. Al boya. Yırtma yok daha. Kolay şimdi kalem tutacağım. Yuvarlak yap. Aferin oğlum.
Aferin.
Şuraları da boya.
Burayı da boya.
Burayı da. Aa, içine, içine, içeri, içeri.
İçeriği boya. Heh.
Ha. Ha. Aferin oğluma, güzel boyuyorsun bak. Güzel oluyor. Şurayı da yap Ozan. Ama buraya bak da yap. Buraya bak. Burayı.
<laughs> Şurayı da yap.
Burayı da boya.
<laughs> Kafanı kaldır, kaldır. Kaldır kafanı, öyle olur mu hiç?
Aferin. Hadi burayı da boya.
Hadi orayı da boya. <laughs> Seni yaramaz seni.
Şımarık.
Seni yaramaz seni.
Hadi biraz daha boya. Aferin. Çok güzel.
Kaçta başladık baktın mı?
Baktım.
Evet, bence Ozan bunu çok güzel boyadı.
Harika oldu. Al bakalım.
Harika olmuş. Hayır, yırtmayalım. Bunu asalım dolabımıza. Bak onu asmıştık ya.
Evet.
Gene asalım bunu. Al şimdi bunu, ben sana kalem vereyim. Yuvarlak yapalım seninle. Bak tut bunu. Tut. Ah, güzel tut. Güzel tut.
Bak böyle tutalım bak gel. Böyle. Evet.
Hadi yuvarlak yapalım. Böyle yap.
Hop.
Hadi yuvarlak yap.
Aferin. Hop.
Bırak babası bir de kendi yapsın.
Hadi yap bakalım.
S
Aferin oğluma.
Evet, çok güzel. Ama kalemi güzel tutarak ha.
S
Böyle.
Aferin sana.
S S
Evet. Evet.
Buraya da yap.
Böyle yap, böyle.
S S
Evet.
Aferin.
Böyle.
S.
Aferin oğluma. O zaman bir de düz çizgi çizelim, dur.
Dur.
Dur bir de düz çizgi çizelim. Bekle, bekle, bekle. Bak, bak, bak. Böyle yap. Böyle yap. Yap hadi.
Böyle tut. Böyle.
Bak, bak ne güzel oldu.
Düz çizgi. Hadi bir tane daha yap.
Hadi. Aferin sana.
Aferin.
Aferin, bir daha böyle.
Aferin. Buraya da yap.
Bir daha böyle.
Aferin.
Aferin sana. Şimdi biraz da yuvarlak yapalım. Yuvarlak.
Hadi yuvarlak yap.
Hop yap.
Yuvarlak yap.
Hop. O zaman böyle yap. Bak bak.
Bak böyle. Hop yap.
Hop. Evet.
Evet.
Çok güzel. Hop. <laughs> Aferin sana.
Aferin sana.
Hop. Bir kere yap ama, bir kere yap. Hop.
Tamam tamam.
Tamam, ver bakalım. Şimdi ne yapalım? Kalemi alabilir miyim?
Aferin. Al bakalım.
Aferin sana. Aferin benim oğluma. Ozan babası. Ozan bize buradan kareyi ver. Hadi canım.
Aferin oğluma.
Aferin sana.
Al bakalım.
Çok güzel.
Bu kare.
Kare. Kare. Aferin Ozan'a. Ozan. Ozan bana bak. Üçgeni ver. Babası bak. Aferin oğluma.
Aferin oğluma. Al.
<laughs> Üçgeni veriyor benim oğlum.
Al.
Aferin. Bak bu üçgen. Üçgen Ozan. Üçgen.
Ozan bana bak. Bana bak. Kareyi ver. Aferin sana.
Aferin oğluma. <laughs>
<laughs> Çok güzel. Ozan bana kareyi verdi.
Evet, bu kare.
Kare. Aferin sana. Ozan bana bak. Bana bak. Aferin sana. Daireyi ver. <laughs> Aferin benim oğluma ya. Çok güzel. Çok güzel. Ozan, burun nerede? Evet, çok güzel. Peki çene nerede?
Çene.
Çenen nerede? Senin çenen nerede? Çene. Ozan, çene. Çene bak. Bana bak.
Bak bak anneye bak.
Çene.
O çene. Hadi göster çeneni.
Bak. Ozan bana bak. Bak Ozan bzzz.
Çene.
Çeneye kondu. Evet, çene.
Evet. Bura çene.
Evet. Peki diş nerede? <laughs> Aferin sana.
<laughs>
Yanak. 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 Evet, yanak burası.
Evet. Aferin oğluma. Al bakalım.
Peki Ozancığım göz nerede?
Otur.
Ozan göz nerede?
Ozan göz nerede göz? Göz nerede? Oğlum. Aa, ne geldi?
Bebeğin gözü neredeymiş? <laughs> Al, al bebeği bir sev bakayım. Bir öp bebeği Ozan. Hadi bebeği öp. Sev bebeği. Cici yap, cici.
Cici.
Evet, cici.
Aferin.
Aferin sana. Ozan, bebeğin şapkası nerede? Getir açayım ben. Açayım mı sesini? Dur. <laughs> Ozan. Bebeğin şapkası nerede?
Şapka nerede? Bebeğin şapkası. Nerede bebeğin şapkası?
Göstersene bize.
Bak şapka. Şapka. Hadi göster. Şapka nerede?
Sen de göster hadi parmağınla.
Şapkası nerede? Müziğine daldı.
Ver misin? Ozan. Şuraya tarak koymuş muyum ben? Tarak yok mu?
Ozan, ver bakayım onu bana. Bak ne göstereceğim sana.
Hadi mama yedir.
Ne göstereceğim sana? Cici. Ozan bak. Şşt. Bak bak, bunu buraya koydum. Nerede Ozan? Ozan.
Mama almamız lazım ondan.
Ver bakayım bebeği bana. Ay uyumuş. Bebeğin uykusu gelmiş Ozan.
Al bakalım.
Bak bak.
Gel. Otur.
Bebeğin uykusu gelmiş.
Aferin oğlum.
Bebek uyusun. Aferin sana, uyu orada. Bak bu ne? Bu ne? Wink.
Ah, nerede?
Nerede?
Burada.
Aa, hemen buldu Ozan. Şundan birkaç tane daha alsaydın. Otur.
Hadi otur, otur.
Otur. Bak ne göstereceğim. Hadi bir köprü yapalım.
Gel. Aferin.
Otur bir köprü yapalım.
Hadi bir köprü yap bakalım bize hadi.
Ozan bize bir köprü yap. Onu ver bana. Bir köprü yap hadi.
Hadi köprü yap oğlum. Hadi.
Çok mu çalıyor değil mi? Çok çalmıyormuş. Olmadı değil mi?
Bir kere daha yap.
Ha.
Aferin sana.
Ama altından geçemiyoruz şimdi.
Al bakalım.
Bak bak böyle yapalım bak. Bak. Köprü bak altından geçiyor. Hah, hah. Aferin oğluma. Bak altından araba geçsin.
Evet, köprü yaptı.
Düt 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 düt. Gördün mü, geçti. Hadi sen de geçir. Düt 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 düt. Köprüden geçti. Düt düt. Düt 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 düt. Aferin geçti. Düt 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 düt. Aa, köprü yıkıldı.
Hadi bir kere daha yap.
Hadi yap köprüyü. Köprüyü yap da altından geçsin hadi. Ha.
Ne yapıyor?
Dur şimdi bir şey. Al, geçecek mi? Al bakalım. Nereden geçecek? Nereden geçecek Ozan? Araba nereden geçecek? Araba nereden geçecek? Bak bak Ozan. Bak geçemiyor bak. Bak bak geçemiyor. Olmamış köprü.
Hadi bir daha yap.
Aç yeniden yap.
Hı.
Ha? Ha? Araba geçecek hadi. Nereden geçecek? Köprüyü yap da öyle geçsin. Al, al köprüyü yap.
Hadi köprü yap.
Köprüyü yap öyle geçsin. Olsun, bu da güzel bir başarı değil mi? Bak kalem onun altından geçsin. Hadi buraya yap köprüyü yap.
Hadi köprü yap.
Yap köprüyü de geçsin. Ama üstü yok.
Araban geçiyor da güzel. Bak bak bunu koyalım. Şişt, bunu koyalım. Ozan bunu koy.
Al. Ha. İşte köprü oldu.
Aa, köprü al geçir şimdi. Al geçir şimdi. Düdüt ha. Köprü geç. Köprünün altından geçiyor, gördün mü? Aferin. Çok güzel.
Al bakalım.
Düdüt. Düdüt. Bitti. Araba gitti. Aferin sana. Çok güzeldi. Ozancığım bak bunlara. Kırmızıyı ver. Aferin oğlum.
Aferin.
Bana kırmızıyı verdin. Kırmızı. Kırmızı. Ozan bak. Bana kırmızıyı ver. Aferin oğluma. Kırmızı verdi.
<laughs> Evet, aferin oğluma.
Ver babası mamasını. Aferin sana. Ozan bana bak. Kırmızıyı ver. Aferin oğluma ya. Çok güzel verdi.
Al bakalım.
Ozan. Kırmızıyı ver. Bırakmıyor Koray.
Hadi kırmızıyı ver.
Ozan kırmızıyı ver. Aferin sana.
Aferin sana.
İşte bu kırmızı. Kırmızı çok güzel. Ozan bana kırmızıyı ver. Aferin oğluma sana. Kırmızı verdi bana.
Evet, kırmızı.
Ozan çok güzel kırmızı veriyorsun. Ozan.
Hadi ye onu, çevirme.
Hepsini verme. Ozancığım. Bana bak. Bana bak. Kırmızıyı ver. Aferin benim oğluma. Şimdi başka bir şey ekleyebiliyor muyuz? Mavi var. Mavi, sarı. Başka renk ekleyemiyoruz. O kadar rengimiz var. Ozan bana bak. Kırmızıyı ver. <laughs> Köpeksin sen.
<laughs> Eşek.
Çok tatlı bir eşeksin sen.
Eşek seni. <laughs>
Görüyor musun Koray? Seni yamuk seni. O zaman ben de şuna geçerim Ozan. Ozan ben de buna geçerim. Ozan bana üçgeni ver. Evet, Ozan bana üçgen verdi.
Aferin oğluma.
Çok güzel. Bak Ozan, bu üçgen. Üçgen, üçgen, üçgen. Üçgen, üçgen, üçgen. Aferin sana. Tamam, bekle, bekle. Bekle. Ozan, daireyi ver. Aferin benim oğluma.
Aferin oğluma.
Çok güzel. <laughs> Ozan.
Göbüşe bak, göbüşe bak. Çok tatlısın lan. Maymun lan bu, maymun lan bu.
<laughs> Ozan, kareyi ver.
<laughs> Allah'ım yarabbim, aferin ya.
Aferin benim oğluma. Kareyi de verdi.
Kareyi de bile. Sen öğrettin mi kareyi hiç daha önceden?
Aferin benim oğluma. Yok. Hiç öğretmedim. O zaman bak buraya bir kare sarı çizdim.
Alkış. Aferin oğluma.
Sen bunu dur bakalım hangi renkle boyayalım? Kırmızıyla boya. Boya kırmızıyla. C, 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 C. Boya bakalım boya.
Evet, aferin. Boş yerleri de boya. Ha. Burayı da boya. Burayı da boya. Yavaş yavaş, o böyle değil. Burayı da boya. Dışına taşırma.
Taşırmadan Ozan. Ozancığım gel biraz daha hamurla oynayalım.
Taşırma öyle. Aferin.
Aç. Aç Ozan.
Aç bakalım.
Aç.
Uy çıktı. <laughs>
Bana da hamur ver. Hamur ver bana Ozan. Ozan bana hamur ver. Bana hamur ver. Bana hamur ver, hamur. Kırmızı hamur. Al. Sana da vereyim. Al sana da vereyim. Al sana da vereyim. Kaç dakika oldu Koray? Al sana da vereyim.
35 geçe başladık.
Yarım saat oldu yani.
25 dakika oldu.
Yok. Ozan hadi aç oğlum. Top yapacağız. Süper bir şey Koray, değil mi?
Evet. 25 dakika oldu. Kim oldu?
Aa, al babası sen de.
Aferin. Heh. Hadi yuvarlak yapalım.
Ben de alayım.
Bak ben yuvarlak yap. Top yapıyorum ben. Top yapıyorum.
Biz solucan yapacağız babası. Aa, ne çıktı Ozan? Ay! <laughs> Hop. Hop. <laughs> Ay ne güzel olmuş. Hop. Evet, çok hoş. Al bunu da yap.
Bak bak böyle bak.
Bence oynadıkça daha çok ortaya çıkacak o. Hani oyun hamuruyla.
Bak ben yuvarlak yapıyorum bak.
Babası sen bir araba yapsana bize. Ne yaptın Ozan sen? Ay ne güzel olmuş bu. Çok güzel olmuş Ozan. Aferin sana. Viu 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 viu. Ozan. Ay ne olmuş öyle? Solucan mı yaptın? Evet, çok değişik bir solucan olmuş. Bak bu ne olmuş Ozan?
Bu ne olmuş? Bak bunu bunun içine koyalım. Bak bak yapıştıralım. Sepet oldu. Sepet oldu. Aa, çıktı mı? Çıktı mı Ozan? Yapıştıralım mı? Dur tamam yapıştıralım. Bak bak bak. Bak sepet oldu. Ha? Gördün mü? Sepet. Ama niye bölüyorsun sepeti? Böldün sepeti. Aa. Aa. <laughs> Sıktın mı iyice? Sık iyice. Ha? Bak ben ne yaptım bak. Bak. Hadi böyle olur. Ah Ozan. Bak bu ne? Baba ne yapmış bak. Bak bak düdüt.
Bak bak. Tüt tüt araba yaptım bak.
Ozan. Ozan bana bak. Bak düdüt. Düdüt. An an an. An. Düdüt. Mi. <laughs> Öyle mi Ozan?
Aferin sana.
<laughs> Düdüt. Bak bu nasıl araba olmuş?
Taş devri arabası. <laughs>
<laughs> Düdüt. Düdüt. Bundan sonrası tamam. Yarım saat. Harika. Bunu bir dondurmayla ödüllendirelim onu. Götürsün. Bonibonlar harika işe yarıyor değil mi? Düdüt. O zaman bana gönder arabayı. Bana gönder arabayı. Hadi ben de sana arabayı göndereyim. Bak ben de bunu göndereceğim sana. İşte döndürmek. Ozan düdüt geliyor.
Hadi gönder gönder gönderme.
Al al.
<laughs> Aferin oğluma.
Düdüt al.
Al bakalım.
Ozan hadi topla bunları. Topla oğlum.